Mutlu yıllar. iki bin yirmi bir sağlıkla, huzurla, mutlulukla gelsin. iki bin yirmide yaşadığımız sağlık sorunlarının hiçbirini yaşamayalım. Ekonomik sorunların hiçbirini yaşamayalım. Mutlu, huzurlu bir Türkiye ve dünya diliyorum. Eski yılbaşlarında, özgür yılbaşlarında Türkiye konuşurdu, dertleşirdi. İşte bir hatıra, Faruk Bayhan, ben, Kemal abi, Kemal Sunal, Fatih Altaylı, Ertuğrul Özkök. Bu doksanlı yılların hatırası. Ve Cüneyt Arcayürek. Politika Durağı programını, programını birlikte yapardık. Ve o politika durakları pazar günlerinin klasiklerinden biri olmuştu. Atilla abi, Atilla İlhan benim hayatımda, fikri dünyamın gelişmesinde çok önemli bir kaynak. Erdal Bey, birlikte çalışmaktan, kendisiyle birlikte Türkiye'yi, dünyayı değerlendirmekten, Güneş Gürseler tabii, Güneş abi anmadan geçemem. Erdal Bey, birlikte çok mutlu zamanlarımız, çok çalışkan, çok üretken zamanlarımız geçti. Ve Uğur abi, gazeteciliği, araştırmacı gazeteciliği öğrendiğim, fikri gelişmemde çok büyük payı olan değerli büyük yazar. Ve Mustafa Kemal Atatürk. Dünya görüşümü, içinde bulunduğumuz evreni, nefesimizi, sevgimizi, merhametimizi bize yeniden kazandıran. Onun bir emriyle Çanakkale'de ve Dumlupınar'da ölebilen dedelerin torunlarıyım ben. Size saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Merhametli insanlar, güzel insanlar, güzel Türkiye, merhametli Türkiye. iki bin yirmi birde dayanışarak birlikte başaracağız. Hem bu diktatörlüğü, hem bu yoksulluğu, hem bu çaresizliği aşacağız. Bu sabah kendi kendime benim kuşağım kaybeden bir kuşak oldu dedim. Çünkü ben Ankara'da Malazgirt İlkokulu'nda çok küçük bir baraka ilkokulun yedi yerinden su akan, çatısının yedi yerinden su akan ve kışın odun ve kömür götürmezsek ısıtamadığımız bir ilkokulun öğrencisiyim. Onun bahçesinde yazın tartışırdık. O zamanlar Günaydın diye bir gazete vardı. O gazetenin bir parçası kim bilir hangimiz getirdik. Orada iki bin yılında Türkiye'nin kendi savaş uçağını, kendi otomobillerini üreteceği yazılıyordu ve bizim için bu bir hedefti. iki bin yirmi bire gidiyoruz. Bu hedef benim çocukluğumun hedefi gerçekleşmedi. Biz kayıp kuşağız. Şimdi bizden sonraki kuşaklara bir vasiyet olarak, bir büyük miras olarak güzel, güçlü ve özgür bir Türkiye bırakmak zorundayız. Onun için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi sizlere o eski özgür günlerden bir hatıra. O zamanlar televizyonlarda neler konuşuluyordu? Büyük gazeteci Cüneyt Arcayürek'le birlikte yaptığımız Politika Durağı'ndan bir bölüm.
Politika Durağı'ndan iyi pazarlar. Bugün bayram, gecesi de yılbaşı. Bugün çifte bayram. Hem yeni bir yılın dönümünü kutlayacağız. Yeni bir yıla başlamanın mutluluğun güzel geçmesi temennisiyle.
Evet.
Hem de Kurban Bayramımızı kutluyor olacağız. Bugün ilk günü.
Evet.
Böyle siyaset politika yok değil mi bugün?
Yok, yapmayalım.
Değil.
Çünkü yani bugün bugün bambaşka bir gün.
Evet.
Evet.
Şimdi bu akşam yılbaşı gecesi.
Evet.
Tabii bu Noel'le yılbaşı birbirinden farklı kavramlar. Noel, Noel e, ayın yirmi dördünde Hristiyan vatandaşlarımız ya da Hristiyan dünyası için kutsal bir gün, yortu günü.
Alakası yok ya.
Onlara kutlu olsun, mutlu geçirirler inşallah, güzel ama yıl dönümü yani otuz bir Aralık gecesinin bir Ocağa dönüştüğü gece bütün dünyada yeni bir yılın başlangıcı.
Herkes öyle kutluyor.
Evet, yeni bir yılın başlangıcı olarak kutluyoruz. Yoksa bizim o yani Noel'le yılbaşı arasında hiçbir benzerlik yok.
Belki bizimkiler onu da değiştirip hani ta, malum çevreler yani hicri mi ne bir şeyler derler.
<laughs> Yapabilirler, yapabilirler. Yılbaşı kutlamaları nasıl olurdu Cumhuriyet'in ilk yıllarına itibaren?
Ay, yani eskiden benim hatırladığım kadarıyla bir kere yani biraz aklı bali oldu derler ya. İşte gazeteciliğe başlamışız daha böyle e, deli dolu filan ama yani şey Ankara'da Nizam Payzın vardı, rahmetli oldu. Kızı Şirin Payzın'ın babası.
Ha, bizim Şirin'in babası.
Benim çok iyi arkadaşlar ve çok temiz bir çocuktu. Yakışıklı.
Hmm.
Gary Cooper gibi boylu falan böyle bir olan.
Ha.
Onunla beraber işte bir, o bunun parası falan da var. İyi aile çocuğuydu.
Yani ben sizi uyarırım, hanımefendi programı izliyor yalnız.
Hayır sözün öyle bir şey yapmıyoruz canım.
<laughs>
Daha dur yani öyle.
Daha oraya, yani ben baş...
Hani hanımefendiyi tedirgin edecek bir şey söylemem. Hiç zorlama beni. Heh. Ondan sonra Nizam, Nizam'ın vardı smokini, ben de bulurdum. Nizam beni gelir arabayla alır taksiyle. Gezerdik.
Ha.
Yani her gazinoda uğrar yirmi saat, yirmi dakika, yarım saat havaya göre kalır, sabaha kadar dolaşırdık.
Hmm.
Ve o zaman hakikaten böyle gazinolar filan evet şey olurdu, hani yılbaşı kutlamaları yapılırdı ama böyle cıvıklık filan olmaz ya. Yani iyi, güzeldi, güzel eğlenir.
Ciddi daha da.
Herkes birbiriyle <clears throat> iç içe falan böyle havası filan olurdu. Evlerde gayet iyi kutlanırdı. Ama güzel geçerdi. Güzel geçerdi. Şimdi nasıl olduğunu bilmiyorum. Şimdi bazı ilanlara bakıyorum. Bazı büyük otellerin ilanlarına bakıyorum. İşte büyük ses sanatkarları <coughs> orada şarkı söylüyor falan. Ve T V'lerde o geceyi anlatan, gösteren resim, filmler oluyor. Masalar üst üste, herkes birbiriyle iç içe filan. Yani o nasıl bir eğlencedir bir türlü ben kavrayamıyorum. Ya ben çok ihtiyarladım.
Yok yok, hala öyle. Kal.
Ama bir şey söyleyeyim. Ben kırk altı yıllık evliyim.
Biz kırk altı yıllık karımla bir gece, bir yılbaşı gecesi çıkmadık. Ne yaptık? Karım bir şeyler hazırlar, bir sofra düzenler. Çok da itinayla yapıyor, mumlar yakıyor falan.
Hmm.
Değil mi?
Hanımefendi zaten çok zevkli.
Orada otururuz, yani birer kadeh bir şey içilir. on ikiye doğru yeni yıl kutlanır. Onu biraz daha televizyon seyrettikten sonra cumba, yatak. Biz böyle geçiriyoruz. Ama böyle geçirmeyenler de var bir gün.
Var tabii.
Ama ben eski şeyi, onun letafeti, işte diyorum belki bu yaşlanmak.
Estağfurullah.
Hani evet evet yani onun için belki ben öyle görüyorum. Ben pek böyle eğlenceyi pek kavrayamıyorum.
Şimdi benim merak ettiğim şeylerden bir tanesi, siyasiler nasıl geçirirlerdi yılbaşı gecelerini falan?
Ha, Ankara'da mı?
Ankara'da.
Ha, ben sana söyleyeyim yani siyasi dediğin o zamanlar mesela İsmet Paşa evinde bir sofra, işte bütün aile, çoluk çocuk toplanıp o gece benim dediğim gibi yani öyle bir hayat yaşıyorlar.
Evet, ne yapardı evinde? Süleyman Bey ne yapar?
Süleyman Bey de evinde geçirirdi.
Hmm.
Geçirir, hala da öyledir yani.
Ha.
O da işte Nazmiye Hanım kendine göre bir sofra hazırlar belki.
Hani bunların içinde böyle dışarı çıkan, dansa giden falan filan.
Hayır hayır yok canım, bunlar yok yok.
Hmm.
Yani en çok haber e, acaba hangi siyasi parti lideri Ankara dışında diye sorulur.
Hmm.
Gene hala
E Turgut Bey o zaman bir tek bunların içerisinde gece eğlencesine giden.
Turgut Bey gider mi?
Ben birkaç yılbaşı Uludağ'a.
<laughs> Ha bu da.
Hatta Sabancı'yla Sakıp Bey'le falan buluşurlar.
Ama Turgut Bey'in de kayak yaptığını düşün. O boyuyla aman Allah'ım yarabbim.
<laughs> Yalnız nasıl yüzerdi Turgut Bey biliyor musunuz?
Ha?
Nasıl yüzerdi abi? dört saat on dakika. Hiç kimse yanında yüzemezdi.
Su taşmıyor muydu?
Yok yok, hiçbir şey yapmıyor. Acayip yüzerdi. Öyle bir şeyi var.
Demirel de tam aksi yüzmeyi pek bilmez.
Ha.
Ben çünkü bu yani şöyle gördü, Yalçın Doğan'la beraberdik.
Hmm.
Bizi çağırdı Marmaris'te e, bir motelde şey Apel'in, Abel'in Adalet Partisi senatörü öldü. Hani Veli'nin oradaydı.
Veli. Hmm.
Gittik işte konuştuk. Sonra e, bu bir şey iş adamının orada yatı falan var. Onlar davet etmişler. Onu bizi de aldı götürdü. E, hiç unutmuyorum yani ya şeye yata tepsiler geldi böyle börekler ve şeyler.
Hmm.
Ya inanılmaz bir şey yani. Ya benim gibi az yiyen birisi için düşün. Hadi yesene filan. Ya ne yiyorsun?
Siz az yemek değil, siz yemek yemiyorsunuz.
<laughs> Yani, neyse.
<laughs>
Yani neyse bir yerlere kotra, koylar filan gezildi. Bir koyda duruldu. İndik orada. Demirel denize girdi. Ben ilk defa görüyorum.
Hmm.
Çünkü İstanbul'da kendine hep yalı malı diye adama söylemedikleri kalmadı.
Tuzla'daki. Ha.
Tuzla. Ya gördün mü sana?
Biliyorum <laughs> evet.
Ya küçücük bir evdir ya.
Yalının yanında gecekondu yani.
Ya yani inanılmaz bir şey canım. Neyse orada denize girdi ama şappada şappada bura bura. Ben ölmüştüm gülmekten doğrusu. <laughs> Yalçın öyle. <laughs> Hiç unutma, Güneri geldi bir kontrayla. Oo beyefendi yüzüyor musunuz diye.
Çok güzel.
Yani o öyleydi. Pek yüzmeyi bildiğini sanmıyorum yani.
Yok, Turgut Bey girer suya. Dört saat.
Ben görmedim.
Çok da güzel yüzerdi. Uf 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 uf.
Öyle mi? Evet. Olabilir, olabilir.
Yılbaşlarında da Semra Hanım'la birlikte Zeynep Özal'ı da alır. İşte Efe'yi de alır küçükken. Biz de o zaman takip ettiğimiz için Cumhuriyet'te Uludağ'a gider. Yılbaşında mutlaka bir şey yapardı.
Ya gezerdi. Fakat yani İsmet Paşa'nın yüzme hikayesini biliyorsun.
Mesut Bey'le Mesut Bey'le çivileme.
Çivileme filan, evet. Yani Maltepe'de işte ev var. Oraya gider yazları orada kalır ve muntazam denize girerdi.
Evet.
Yani hiç ihmal etmezdi ve doğru yapıyordu sağlığı bakımından.
Peki siyasilerin bayramlaşması mesela şimdi gitmiyorlar birbirlerine, hep alt kadrolar gidip geliyorlar da.
Evet, evet.
Eskiden mesela Süleyman Bey bayramda Bülent Bey'e, Bülent Bey Süleyman Bey'e.
Hiç hiç alakası yok. Hiç. Hiç böyle bir şey olmamıştır.
Hmm.
Hayır. Hayır, böyle bir şey olmamıştır.
Vay canına.
Bu, bu siyaset çok garip bir şey. Yani hayat boyu <laughs> diyeceğim. elli sene birbirlerine küsüyorlar, kavga ediyorlar, söylemediklerini koymuyorlar. Mesela düşünebiliyor musun? Süleyman Demirel için hayatında en büyük darbeyi vuran adam Kenan Evren'dir.
Evet.
Ve ona çok kızgındır. Kitaplar yazdı ya. Yani ıı, neler. Hatta o kadar ileri gitti ki köşke çıkmak için, Cumhurbaşkanı olmak için darbe yaptı dedi.
Hı hı.
Yani düşünebiliyor musun? on iki Eylül'ü Kenan Evren yukarı çıkmak için darbe yapmış ve düşünebiliyor musun ki Kenan Evren yukarıya çıkmak için bütün komuta heyetini kandırmış, bütün orduyu.
İhtirasını.
<laughs> Neyse ama böyle bir kızgınlık. Hatta hatta Yalçın Doğan'la yapmış olduğu bir röportajda yeni yeni siyasete dönüyor. D H P'nin başına geçti, geçecek ihtimalleri var. Kendisine soruyor. Peki seçildiniz, yani siyasete girdiniz, D H P'nin başına geçtiniz, seçildiniz. Köşke gidecek misiniz diyor. Çünkü adet bu ya. Hani yeni seçilenler takımı toplayıp köşke gidip hani ziyaret ediyor.
Evet.
Cevap, dağa çıkarım da Çankaya'ya çıkmam.
Ama çıktı.
İlk, ilk yaptığı iş de oldu. Ha. Şimdi bunları söylediği zaman tabii çok kızıyor.
Çankaya. <laughs>
Muhterem de yani. Kızılacak bir şey değil bu insani zaaflar, siyasetin incelikleri. Biz bunu anlamıyoruz.
İncelikleri belki de.
Şimdi ona diyordum. Bunlar hayat boyu birbirine kavga ediyorlar. Öldükleri zaman çok muteber oluyorlar.
Aa, bir, ne güzel laflar söylüyorlar.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Aslında onu yaşarken söyleseler hepimiz bir güzel günler göreceğiz.
Yani hayır biraz daha yaklaşımımızı.
Tabii.
Neyse evet gelelim gene ne yılbaşı gecesine. Senin anıların yok mu yani? Hep beni konuşturuyorsun.
Yok vallahi bizim anılar. Nerede? Bizimkiler sizinkinin yanında hiçbir şey.
Yapma canım yapma.
<laughs> Yok vallahi.
Canım yaşım benimkinin yarısı kadar, yarısı kadar hikaye anlat canım.
<laughs> Yok yok.
Yani ben buna kızmam.
Ben vallahi sizinkileri dinlemekten büyük keyif alıyorum.
Yok yok <laughs> evet.
Peki gazetelerde, gazetecilerde mesela bir rekabet falan olsa da bayramlar falan nasıl olur? Nasıl geçer?
Bayramlar şimdi bir kere gazete, o zaman gazetelerde yani Şimdi ben bazen bakıyorum pazar günleri gazeteye, büroya on bir on bir buçuktan evvel gelmiyor kimse. Yani ben böyle bir şey sanki pazar günü gazete, haberler paydos ediyor.
Uuu. Ha, ben anlatabilirim o zaman.
Ha.
Cüneyt Arcayürek'le çalışmak ne demek?
Ya işte, işte ben bunlara, şimdi ben
Cüneyt Arcayürek'le çalışmak demek sabah saat altıda kalkmak demek. Altı buçukta tıraş olmak demek. Yediye çeyrek kala gazeteleri okumaya başlamak demek. Yedi buçukta notları almış da olmak demek.
şimdi,
Sekiz buçuğa kadar bakan kimse, başbakan kimse onunla konuşmak demek.
yani,
Sabah saat dokuzda sabah toplantısında o günü bitirmek demek o.
şimdi en güzel, şimdi ben hayret ettiğim bir şey. Sanki tatile giriyor pazar günü. Böyle bir şey yok. Ben işte bunları böyle disiplin içinde muntazam yürümesini uyguladığım için sert adam, ukala, diktatör, öyle diyor adam.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Halbuki yani her meslekte olduğu gibi gazetecilikte disiplin şart.
Disiplin olmazsa,
Eğer bir gazeteci kendine hakim değilse, yaşantısını eğer iyi düzgün kullanan o gazeteci mutlaka tökezler canım.
tasnif edemiyorsa
Hiç kendisinin o günkü bu çok göklere çıkarılan filan filan şöhretli hali var ya, bir günde gider o.
geçmiş olsun.
Yani bu onun için ben ya belki de evliliğimin çok önemli etkisi vardır bunda. Ben çok muntazam yaşarım. Kimse anlamaz, anlatayım da bari bilen bilmeyene anlatsın. <laughs> Ben yani <laughs> hani ben işte yani sabah kalkarım altıda, yedide gazeteler gelir. Gazeteleri okurum. Dokuz buçuk onda yazı yazarım. Giderim gazeteye, işimi yaparım, yazımı veririm, düzeltirim. Bir buçuk ikide gelirim, yemeğimi yerim, biraz dinlenen sonra gene çalışırım.
Siz Cumhuriyet, siz, siz Cumhuriyet'te Ankara temsilcisiyken ben parlamento bürosu şefliğini yapıyordum sizin döneminizde, hatırlarsınız.
Allah Allah yani
Beni oraya getirmiştiniz.
hatırlamaz olur muyum?
Şimdi gece saat üç buçuk dörde çeyrek kala bir yasa çıktı. Ben onu sizi rahatsız etmemek için size haber vermemiştim.
Ne kadar kızmışımdır.
Ertesi gün sabah bir fırça yedim sizden. Hayatımın fırçası.
Yani
Nasıl haber vermezsin? Bak. Ondan sonra düşündüm, kendimi koyuyorum yerine. Ya birisi bana haber vermese iyi ya da kötü niyetli ne olacak hiç fark etmez. Çünkü o kötü niyetli iyi niyetle bir alakası yok. İş ya oradaki. Oradaki halka ulaşacak bir bilgi.
ki seni ne kadar sevdiğimi de bilirdin yani.
Tabii hiç.
Şimdi sevgiyle, muhabbetle bu bir de bir şey daha.
Hiç başka bir şey onlar.
Yani şimdi bütün gün beraber olursun. Ciddi işini yaparsın.
Tabii.
Sonra geceleyin arkadaşlarını gider, oturur, yer, içer, konuşur, güler.
O ayrı, o ayrı.
Ama bunu birbirine... Kar... Bak şimdi Haldun Simavi benim çok saygı gösterdiğim, saygı duyduğum reklamlar hazır.
İş olmaz. Siz bitirin, ondan sonra geçeriz reklamlara.
Biz, herkes merak etsin.
Reklam, <laughs> peki tamam. Reklamlardan sonra yine birlikteyiz efendim.
Efendim bu şeyi Haldun Simavi'nin öyküsünü.
Efendim Haldun Simavi Beyefendi benim hakikaten tekrar edeyim çok saygı duyduğum, hala da çok saygı duyduğum ve sevdiğim bir patrondur. Hürriyeti hürriyet yapan kardeşiyle ki tepede yazı işlerini idare eden insan oydu.
Hmm.
Her türlü şeyine bakan son derece saygı duydum ve çok şey öğrendiğim. Açık söylüyorum. Çok şey öğrendiğim bir patrondu. Şimdi ben İstanbul'da giderim, Ankara temsilcisiyim gazetenin, Hürriyet'in. Böyle işte bir mesele vardır gazetenin kendi iç şeyiyle ilgili, yatırımlarıyla ilgili. Onu konuşuruz filan ve gayet nazikane sorar. Yavrum, bu, yavrum derdi o.
Hmm.
Yavrum bugün öğlenleyin bir işin var mı? Hayır yok efendim. Bekle de yemeğe gidelim der. Beni alır. Kendi kullandığı arabasına bindir, bineriz. Küçük çekmeceye gideriz. Orada kebap yeriz. Gelirken bir köprü vardır, hala var mı bilmiyorum.
Hmm.
Su akar göle, denize karışar ve lüferler falan girer oraya, yumurtlama ve onları seyrederiz.
Hmm.
Gene konuşuruz. Yemekte askerlik hatıraları, çeşitli konuşmalar, hiç böyle meslekle o patron sen işçisi falan değil. Öyle gayet dostane konuşuruz, geliriz Hürriyet'in içeri gireriz, asansörün kapısına geliriz, düğmeye basarın çağırır. Ben derim ki, beyefendi teşekkür ederim derim. Ben teşekkür ederim yavrum der. O sırada işte Haldun Bey patron olur, sen işçi olursun.
Çalış.
Bitti. Yani şimdi bu benim yani çok özenle uygulamak istediğim bir şeydir yani. Bu çok doğru bir şeydir yani, değil mi?
Tabii canım, bunun daha şeyi var mı hiç?
E yani yani ben şimdi biz bunlardan böyle yetişmişiz. Bunları görerek ki çocukluğumuzda değil, çok gençliğimizde <clears throat> işte mesela Karpiç vardı, çok önemli.
Tabii.
<clears throat> Amerikan barında işte oturulur her gece. Diyorum sana Aka Gündüzler, Nurettin Artamlar, en ünlü gazeteciler hepsi bir masa etrafındadır.
Herkes orada.
Sen de gidersin oraya. Ama onlar konuşurken masasının yanında otururken beraber lafa karışmazsın, dinlersin. Öğrenirsin. Biz de şimdi daha bir süredir o senden iyi biliyor. Her şeyi tersliyor. <laughs> Ve biraz da böyle istihzayla bakıyor. Canım bunlar yaşlı. Hani gençlik sanki ansiklopedik adam yapıyor.
Yapmaz tabii, yapmaz mı?
Yani ha yani yine ben bu şimdi bunları söylüyorum, dinleyen de canım bu bunaktır boş ver diyor.
En çok da o sohbetten öğrenir insan. <laughs> Estağfurullah, yok yok demeyin.
Ya desin, desin de yani o zaman bu açık meydanlar var.
<laughs>
E, önemli değil. Yani biz böyle yetiştik demek istiyorum. Ve bunlara baktık da onun için ben yadırgıyorum bazı şeyleri böyle. Sonra kıskançlıklar, basit kıskançlıklar. O başlardı.
E sen de yap başar. Daha iyisini yap da başar. Hayır yok.
Tabii.
Onun niye başardığını kıskanır. Ayağını kaydırmak için türlü dümenler. Ya böyle bir şey, böyle bir dünya olabilir mi? Hani bunlar yani güya insan olarak doğup insan olarak yaşıyorlar. Bence kıskançlık vardır bazı şeylerde. Benim kıskançlığım şudur. Ben neye daha iyisini yapamadım diye.
Tabii.
Ben atladığım günler olmuştur haberi. Ama tek hırsım olmuştur. Sen beni atlattın ya, bak ben sana bir şey yapayım derim.
Daha iyisini. <laughs> Allah korusun sizin yaptığınızdan da.
Bir hafta sonra yapardım. Çok önden bunun örnekleri var ha.
<laughs> Yalnız şimdi tabii ben sizden çok şey öğrenerek yetiştim.
Çok örnek mi?
Sizin yanınızda yetiştim.
Estağfurullah.
Şimdi Cumhuriyet'te hatırlıyor musunuz? Beni bir gün çağırdınız. Ya oğlum dediniz, bu özel haber dediğin şey şeker kamışı mı ulan tarladan kesip kesip getiriyorsun.
Evet, kolay değil.
Ulan bunları buluyorsun. Kimse senin gibi yapamıyor. Şunları bir sıraya koy demiştiniz. Ben her gün getiriyordum üç tane dört tane, hatırlıyor musunuz?
Hiç manasız bir şey.
Bir gün de sizin çok sevindiğim, ben bir insanın bir başka insanın başarısından bu kadar mutluluk yok.
Neyse bu kadar birbirimizi övmeyelim.
Ama ben size anlatayım.
Çünkü herkes diyecek ki bunlar karşılıklı birbirini övmek için yılbaşıyla şeker, kurban bayramı.
<laughs> Yok vallahi öyle yapmıyoruz. <laughs> Bayram bek bayramını beklediler.
<laughs>
Şimdi bir o hay hayali ihracat dosyasını getirmiştim, hatırlıyor musunuz?
Onu da derler ha. Ne kadar ilginçti.
Cumhuriyet'te kapıyı kapattınız. Dosyaya baktınız. Şıkır şıkır şıkır. Benim yerime siz oynadınız.
<laughs> E tabii canım, yani ben benimle çalışan arkadaşlarım ne kadar başarılı olursa inan ki ben o kadar memnun olurum.
Bundan güzel haber olur mu diye. Hep görmüşümdür. E işte biz güzel şeylerin, umudun, mutluluğun programını yapmaya çalışıyoruz.
Niye? Şimdi
Aslında her hafta yapmaya çalıştığımız şey bu. Ve sizlerle sadece doğruları, tabii kendi doğrularımızı, bilebildiklerimizi tartışıyoruz, konuşuyoruz.
Türkiye'mizin ve Türk insanlarının mutlu, saadet dolu, refah içinde yaşamasını diliyoruz. Evet.
Ve bunun için kavga veriyoruz. Haftaya yine birlikte olmak dileğiyle. Doğruları, sadece doğruları paylaşmak için. İyi bayramlar, iyi yılbaşı geceleri efendim. Yeni yıl mutluluk, huzur, sevinç ve Türkiye'ye siyasi, sosyal, ekonomik çok güzel günler getirsin. Hoşça kalın.